Gençler beni görmüyor. Beni görmüyor. Nasıl güzel görünüyor ama var ya. Haldır haldır koşup karşı kapıya gideceğim. Bismillah. Allah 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 Allah. Hayır. O ne? Oh no. <laughs> Ya bu arada tekrar uyarı yapayım. Yaşı çok küçük kardeşlerimiz varsa böyle bir şey yok aslında da hani böh möh oluyor ya. Ya o yüzden dikkatli olun, olur mu? Yaşı çok küçük kardeşlerimiz lütfen başka Red Ball falan var, onları izlesinler kanalımızda. Peki tamam. Kes bıdı bıdıyı. Tamam, bunu böyle yapacağız. Kandıracağız demek ki.
Tamam, hazır mısınız?
Heh, şimdi koşacağız, buna gireceğiz. Dur. Gir. Girdim. Şimdi o oraya gidince çıkacağım büyük ihtimalle. Ha? Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Duvarlara tosladım. Bıng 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 ne? Hayır. Uy.
Aa!
Sen kimle dalga geçiyorsun? <laughs> Bir anda üstüme atlıyor ya. Tamam. Şimdi ona bastıktan sonra buraya gireceğiz. Sonra buradan çıkıp çıkıp nasıl koşacağım? Ben şöyle şöyle yapmam lazım. Her yere ta- takılıyorum ama. Çok zor ya. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha deneyeyim. Bir de bir şeye bakacağım gençler. Bastım. Gel buraya Kazım Usta. Girdim. Bakayım orada ne kadar oyalanıyor.
Ay bir anda üstüme atlıyor ya.
Tırsıtıyor birazcık. Bakayım. Ha. Aa. Aa gitti. Gidiyormuş. Koş oğlum. Koş. Yardır. Ay, açıl kapı. Bismillah. Hayır, geliyor, geliyor. O kim? Ne oluyor burada? Burada niye her şey uçuşuyor şu an? Sen kimsin? Nasıl bir dünya burası? Selamünaleyküm. Kazım Usta gelmiyor değil mi arkamdan? Ay kapıyı kapatsa mıydım? Bence kapatsaydım. Şşş. Yes. Bunlar niye uçuşuyor? Ya çok ilginç değil mi? Dur. Merhaba. Aldım seni. Sanki yer çekimsiz ortamdayım. Uzaydayım sanki. Hey. Uzayda geziyorum, uzayda. Yer çekimi olmadığı için. Burası ters.
Ters ev burası, lamba aşağıda. What? Beni kurtarın buradan. Bakayım. Allah Allah. Aa, aşağısı var. Aşağı düşülüyor mu? Düşülmüyordur. Kazım Usta yok değil mi? Yok, tamam.
Bir şeyler oluyor aşağıda ya.
Tamam, ben şuradan gideyim. Tekrar hatırlatıyorum. Güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Allah Allah, ters mi düşünmem gerekiyor her şeyi acaba? İndim aşağıya. Ah, karga. Eyvah. Karga. Seni gidi karga. Kalk çık oradan. Ee, tamam, buradan düşülmüyormuş. Kitap. Peki ee, buradan çıkılacak belli ki. Herhalde. Evet. Evet. Yes, çıktım. Galiba finale yaklaşıyoruz. Karga! Eyvah. Bir dakika, ben burada yamuk düşünmem lazım kendimi. Yamuk. Bu orada kaydım gitti mi bakayım? Ay, nerelere gitmişim? Hiç söylemiyorsunuz. Bu arada çok terledim yine. Ya buradan düşersem kötü. Ee, hazır mıyız? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün. Amin. Ee, şuraya galiba. Tamam, çıktım. Ee, bildiğiniz parkur bu. Yey! Ha, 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 ha. Tamam, iyiyim. Gayet iyiyim bence, iyiyim. Bence iyiyim. Yey! Of! Ta tepeye kadar çıkacağız. Ama inşallah Kazım Usta gelmiyordur. Seni tutabilir miyim ben bir? <laughs> Çok güzel o ya. O mevzu çok güzel. Hadi bakalım. Spor yapıyoruz. Spor yapın. Top oynayın. Ve sağlıklı kalın. Yine bakın mesaj verdim. Gördünüz mü? Hop çıktım. Merhaba. Ama yeter ya. Yukarıda kürek mürek her şey havada uçuşuyor. Bu ne acaba? Ayı kapanı. Ondan sonra... Ah, ah, yoruldum. Yoruldum. E, buraya çıkacağım belli. Çık çocuğum. Çıksana. Aa, niye çıkamıyorum? Çık. Allah Allah. Peki dur bir etrafa bir göz atalım. Sen bir git şöyle. Ha, ha gideyim. Niye ileri gidemiyorum? Ha gittim. Tamam. Şöyle şöyle döneyim bir. Ha. Karşısı var. Oradan çıkacağım. Buradan çıkış yok. Tamam ki. Tamam. Zıpla. Nice. Koltuk bir çekilir misin? Please bak kafama değiyorsun. Hop. Hop. Biz... Ya dışarıda bir sürü sesler geliyor. Sese doğru. Bu nasıl?
Ee, nasıl yapacağım ben bunun üzerinden? Nasıl yürüyeceğim? Buraya nasıl çıkacağım ben? Ha şöyle mi acaba? Alttan belki de. Dur şöyle. Evet. <laughs> Diyorum ki neyi yanlış yaptım. Hop. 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 İyiyim. Gayet iyiyim. Tam bırak kendini. Yes. Selamun aleyküm. Vallahi yeter ya. Of. Bu arada yine vallahi kan ter içerisinde kaldım. Kürek, bunu almam gerekiyor sanki, ne bileyim. Aldım. Alamıyorum bu arada. Sadece vurabiliyorum bunlara. Evet, sadece dokunabiliyorum. Tamam. Devam edelim. Sanki az kaldı gibi hissediyorum. Sanki az kaldı gibi hissediyorum. O çok ses geliyor yalnız. Merhaba. Nereye doğru gidiyorum ben? Aa, buzdolabı. Aç. Ay, ses geldi. İçi, içi boşmuş, tamam. Merhaba. Ya bu sandalyeler ama kendi kendine falan oynuyorlar, bir şeyler oluyor. Bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Peki. Ulan nasıl bir yer burası? Kargalar! Kafama bir şey çarptı. Eyvah. Hadi bakalım. Buraya mı? E oraya zaten nasıl gideceğim? İmkan yok. Burası. Kazım Usta! Aa, yaldızlı şeyler var burada. Kazım Usta!
Ben nereye gidiyorum böyle ya? Buraya inersem çıkamam bir daha bu arada.
Bismillah! Kazım Usta'nın kütüphanesi. Her yer kipat. Her yer kipat. O ne? Kazım Usta sen ne kadar büyüksün. Bu ne? No! O ne? Dev Kazım Usta! Ne yapıyorsun? Plan B kupası kazanmışım.
Ne oldu ki? Bitti mi?
Aa! Bitmemiş. Ay gençler, çocuklar. O neydi öyle devasa Kazım Usta? Troll Kazım Usta. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Yeee, kazandık mı? Kurtulduk değil mi? Hallettik her şeyi herhalde. Ne dediniz ona? Başardık değil mi çocuklar? Kurtulduk. Herhalde. Ben niye gidemiyorum bu arada bir yere? Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ha dur, izlemem lazım onları galiba. O da aşağı indi ipten. Hadi bakalım siz de sevgili arkadaşlarım. O sen niye üzgünsün ki? O da gidiyor. İyi iş başardın, iyi iş başardın. Sen de iyi iş başardın. Güle güle. Onlar da gitti. Ben burada yalnız kaldım. O da gitti. Ama ben gidemiyorum, bir şey yapamıyorum ki. Aa bir dakika, benim eldivenlerime ne olmuş? Ben Kazım Usta oldum. Yok artık.
Allah Allah, dur bakayım. Alo. Ha, R ikiye bas diyor. Ben Kazım Usta mı oldum yoksa? Bastım. Yo, basamıyorum. Nasıl değiştiriyorum sizi? Allah Allah. Dur bakayım, şuna basayım bir. Bu ne? Ne oldu? Bir şey kaydediyor. Kaydettim galiba. Ya tamam, ay, sinyal geliyor da. Şuralara bakalım. Bak anahtar var diyor bir yerde diyor falan. Keşke bir ayna olsa da kendime baksam. Aa, dart var. Dart atabiliyor muyum? Aa yes. Dur bakayım. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Hı. Dur tamam, şunu bir alayım. R ikiye basıyorum halbuki. Ama bir şey olmuyor. İlginç. Tamam. Peki ben nasıl ineceğim oradan, siz indiniz hepiniz? İpi de almışsınız sevgili çocuklar. Ne oldu? Anneniz çağırdı, eve mi gittiniz? Tamam, ben buradan gideyim bakayım. Merhaba.
Ve aa ben kaldım burada.
Oh no. Ya bu alarm çalıyor da basıyorum R ikiye, bir şey olmuyor. Hadi biraz da müzik yapalım. Hoba. Nice. Ama şunu çözemedim ya. Burada karakter değiştirmem gerekiyor. Bütün tuşlara basıyorum. Ya Rabbim ya Rabbim. Ne oluyor? Niye hiç seçemiyorum buradan? Seç işte şuradan. Değişmiyor mu? Bak. Acaba... Ay! Evet buldum. Peki. Öbür kıza geçtik. Bakalım ben neredeyim şu an? Ben yamulmuşum. Bakayım bir. İyiyim. Tamam. Şöyle. Evet, öbür kıza geçtik şimdi. Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ben bitti sandım. Kısa sandım ama. Ya bayağı uzunmuş. Bitmedi hala. Tamam. Merhaba. Açabiliyor muyum? Açamıyorum. Ee, orada masa var. Tamam. Oradan çıkılmıyor belli ki. Oradan geldik. O zaman buradan çıkıyoruz. Merhaba. Acaba nereye geldim şu an? Selamun aleyküm. Aha bu ne? Ne oluyor burada? Aa geri geri gittim. Aa! Oraya girmem lazım ama kilitli. Tamam. Peki orada bak balon var. Aa dart olsaydı dart atardım. Burada saklanacak bir yer var. Burada bir kapı var. Açılıyor mu? Açılmıyor. Tabii ki açılmıyor. Tamam. Pekala. Burada bırakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Vallahi var ya, kan ter içerisinde kaldım yine. Sizleri çok çok seviyorum. Devamı da, devamı da çok yakında gelecek sevgili gençler, sevgili çocuklar. Perişan oldum bakın. Ya bu V R çok terletiyor. Hiç heveslenmeyin, olur mu? Hiç heveslenmeyin. Ama umuyorum eğlenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sıklıkla video gelecek. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.